Merhaba sevgili Başaklar. Görevleriniz ve ailenizin beklentileri arasında uyumsuzluk olabilir. Yapmanız gereken şey sadece dengeyi koruyarak sakin kalmaktır. Bu şekilde hiçbir şeyi ihmal etmezsiniz. Rutin günlük programınıza uygun şekilde hareket etmeye devam edin. Bugün on üç Şubat iki bin on beş Cuma, Venüs günündeyiz. Yay burcunda ilerleyen Ay günün ilk saatlerinde Satürn'le kavuşacak. Güne biraz tedirgin ve karamsar başlasak da sabah saatlerinden itibaren iyimser enerjiler etkisini yoğunlaştırabilir. Ay, Balık burcundaki Neptün'le kare açı yapacağı için olaylara daha idealist ve hayalci yaklaşabiliriz. Değişik vizyonlar oluşturmamız, büyük resme odaklanmamız mümkün. Ancak bunu yaparken gerçeklerden de fazla uzaklaşmamalıyız. Günlük ayrıntılar, detaylar gözümüzden kaçabilir. Rutin işlerle ilgilenmek bugün bizi sıkabilir. Akşam saatlerinde Ay, Aslan burcundaki Jüpiter'le üçgen açı yapacak. Yabancı kültürler, uluslararası işler, eğitim, seyahat, manevi ve dinsel konulara yönelebilir. Rahat enerjilerle kendimizi keyifli ve huzurlu hissedebiliriz.
Başaklar, Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz